Herkese günaydın. Ben Seda Öztürk. FinansHub'la günlük piyasa bültenine hoş geldiniz. Yeni günde A B D Başkanı Trump'ın çelik ve alüminyuma dair yüzde ellilik tarife kararnamesini imzalamasının ardından A B D vadelilerin yatay satıcılı olduğunu gözlemliyoruz. Gün içerisinde haber akışını yakından takip edeceğiz. Asya Pasifik tarafında ise pozitif bir iştah gözlemlerken küreselde görece karışık bir seyir izliyoruz. Ons altın bu sabah hafif alıcılı bir şekilde üç bin üç yüz elli beş dolar seviyesinden işlem görüyor. Ekonomik takvimde bugün önemli bir veri akışı yok. Yarın ise E C B'nin faiz kararı, Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam verisi öne çıkıyor. Yurt içinde ise yarın piyasalar yarım, Cuma günü ise tam gün kapalı olacak. İç tarafta dün gözler enflasyon verilerindeydi. Enflasyon beklentilerin altında aylık yüzde bir virgül elli üç, yıllık yüzde otuz beş virgül kırk bir olarak açıklandı. Bu durum Merkez Bankası'ndan Haziran ve Temmuz ayları için faiz indirim beklentilerinin artmasını sağladı. Bu çerçevede banka ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları öncülüğünde genele yayılan alımlar takip ettik. Yeni günde ise BIST yüzün küreselde görece karışık risk iştahı, siyasi gelişmelerin yoğunluğunun artış göstermesi ve dokuz bin üç yüz eşiğinin aşılamaması nedeniyle dengeli bir risk iştahı ile başlayacağını değerlendiriyoruz. Bugün için destek olarak aşağıda dokuz bin iki yüz on sekiz ve dokuz bin yüz otuz altı, direnç olarak ise dokuz bin üç yüz elli dokuz, dokuz bin dört yüz kırk ve dokuz bin beş yüz seksen bir seviyelerini yakından takip ediyor olacağız. Hepinize mutlu ve bereketli bir gün dileriz.